Özel Tanrıver. Tabii tanıtımda olacak. Artçımız olmaya da aday arkadaşımız var mı artçımız? Artçı. Bir artçı istiyorum lütfen. Tamam, Fatih Hocam artçımız. Tamam hocam. Fatih Hocam artçımız, öncümüz, ben. Ondan sonra arkadaşlar şimdi tanışma faslını en son yapalım. Alkol ve sigara kullanımı yasaktır. Çünkü alkol kullanımı oldu. Yok oldu oldu hocam oldu.
Maşallah.
Oldu ya, oldu.
Nasıl yürüyor?
İşte yazdık buraya.
Yani biz bir garajı zor
Gerçekten her seferinde farklı bir şeyler geliyor var ya. Her seferinde diyorsun ki olmaz olmaz. Düşün alkol şişesiyle getiriyor. Taşıdı. Sigara kullanımı şöyle ki mola var.
Burada.
3 kilometrede bir 5 dakika molamız oluyor. O molamızda sigara içelim lütfen. Yani yürüyüş anında değil. Ve doğaya çöp atılmaz. Biz sadece doğaya neyi bırakıyoruz? Ayak izlerimizi. Müzik ve benzeri gürültü yapmıyoruz. Müzik aynı şekilde herkes aynı müzik. Yani hoşlanacak diye bir şey yok. Zaten konuşmak için herkes zaten burada sessiz bir ortama gelmek için gelmiş. Ha, bazı arkadaşlarımız çok konuşabiliyor. Konuşan da oluyor. Lütfen onu biraz kısın. Yani insanlar burada sessiz bir ortama gelmek istiyor. Liderin önüne geçilmez. Bakın lütfen bunu söylüyorum. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Benimle yarışmaya çalışırsa ben 15 kilometreyi 1,5 saate gidiyorum. Benim için sıkıntı yok. Ama burada şimdi bir grup var. Herkes de aynı bir şekilde. Ne fazla hızlı ne yavaş. Bazen hızlı da gidebiliyorum bazen. Olmuyor değil. Bazen de yavaş da gidebiliyorum. Ama grup ahengini bozmayacak şekilde yürüyelim. Evet, bu grup ahengini özellikle ne bozuyor? Fotoğraf çekimleri bozuyor. Ya fotoğraf çekimlerine lütfen, zaten fotoğraf çekilmesi gereken yerlerde duracağız. Onu biraz yani askeri alırsanız sevinirim. Tabii fotoğrafsız olmuyor. Evet, tuvalet ihtiyacı biz doğada biz buna çiçek toplama diyoruz. Çiçek toplamayı kime söylüyorsunuz? Artçı arkadaşımıza, bir de bir arkadaşınıza daha söylerseniz sevinirim. Çünkü burası doğa, kaybolma ihtimalimiz yüksek bir yer. Söyleyeyim yani böyle Belgrad değil. Ya Belgrad'da da yine kaybolma ama burada daha olası bir durum. Sonra arkadaşlar kronik sağlık sorunu olan var mı böyle ilaç kullandığı? Ya olur ya, Allah korusun bir olumsuz bir durum olur. Gelecek kişilere söylememiz gerekir. İyi yokmuş çok şükür. Sonra bir ağaç dal bu budaklara yaslanmayalım. Çünkü bir arkadaşımız bir yerde yamaçta yaslandı, düşmüştü. Yaşadık biz onu. Allah korudu diyelim. Yani onlara dikkat edelim. Öyle bizim tehlike, sağlığımızı tehlikeye atacak durumları, ne bileyim ağaçların üzerinde yürüme, asılma diye bir durum olmasın.
Fotoğraf çekimiyle ilgili de şöyle bir arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız fotoğrafının yayınlanmamasını isteyebilir. Onu da lütfen belirtin, yayınlamayalım. Var mı öyle arkadaşlarımız? Tamam hocam. Onu özellikle belirtelim çünkü ona göre hareket edeceğiz. Çünkü grupta paylaşırız da sosyal medyada özellikle ona dikkat edeceğiz hocam.
Ama sorun değil yani çok öyle.
Molalar söylemiştim, 3 kilometrede bir su molamız olacak. Evet, şu an söyleyebileceğim bunlar arkadaşlarım. Bir de şöyle benim bir küçük tanıtma. Ben kendim Özer Tanrıver. Öğretmenim, Pendik'te görev yapıyorum. Şöyle küçük bir tanıtma. Şule Hanım'dan başlayalım.
Ben de Güneşli'de çalışıyorum. Kriter ünite sorumlusuyum.
Fatih Sezgin ben de. İstanbul Büyükşehir.